Nerede vatandaş varsa, nerede fakir fukara varsa biz Bayraklı Belediyesi olarak onların yanındayız. Şu ana kadar emsal olarak İzmir'de alınmış en büyük emsal. Bu fırsatı kaçırırsak bir daha bu fırsatı yakalayabilme şansımız yok. Yani elimizi değil gövdemizi taşın altına koyacağız biraz. Kooperatif noktasındaki bütün hukuki işlemleri biz üstleniriz. Büyükşehir'le beraber. Bütün sözleşme aşamalarında biz oluruz. Halk konutta olduğu gibi. Hepinizi seviyoruz. Bu işi başaracağız. Hiç şüpheniz olmasın.
Ağaçlar yan yana, yapraklar kol kola, kışın boyanır kara. İnsan olan ne güzel başkanım.